Buyurun.
Bugün bütün çiftlerimiz çok güzel bir performans sergiledi. Ama bir çift diğerlerinden biraz farklı. Yani bizi beklediğimizden çok daha fazla eğlendirdiler. Ve bu çiftimiz...
Bugün anlayacaksın Şambu. Sen ve ben birbirimiz için yaratılmışız.
Söyleyeyim mi?
Evet, söyleyin lütfen.
Hadi söyleyin, evet, bekliyoruz.
Evet, bekliyoruz.
Lütfen söyleyin.
Evet, söyleyin.
Hadi.
Lütfen.
Hadi.
Hadi söyleyin.
Lütfen söyleyin.
Hadi söyleyin. Niye susuyorsunuz?
Hadi söyleyin artık.
Evet, bugünün kazanan ikilisi Şambu ve Mahua.
Yenge, git hadi.
Merhaba. Neden tek başına geldin? Neden partnerin yanında değil? Onu da çağırsana.
Partnerim mi? Ama ben tek başıma dans ettim.
Tek başına başladın. Ama partnerin sana katıldığı zaman kazanmayı garantiledin. Aranızdaki muhteşem uyuma göre ikinize de puan verildi. O yüzden sen tek başına kazanmadın. İkiniz birlikte kazandınız.
Abi, daha ne bekliyorsun? Gitsene. Hadi git.
Radi, ben o kızla birlikte ödül almaya gitmeyeceğim.
Bunu onunla dans etmeden önce düşünecektin değil mi?
Babaanne sen...
Yeter. Aile meselelerini evde konuşuruz. Git hadi.
Siz orada durmuş neden birbirinize bakıyorsunuz hanımefendiye teşekkür edin. Hadi.
Mutlu olun. İkinizin de selameti için Tanrı'ya dua edeceğim. Umarım bir ömür boyu mutlu olursunuz. Ve zaferiniz için sizi tebrik ederim.
Buyurun.
Anne, sen iyi misin?
Şambu. Evet, kurallara göre tören Mahua ve Şambu tarafından başlatılacak. Ve gelinimiz Canki onlara istedikleri ödülü verecek.
Hayır anne. Ben bu kıza hiçbir şey vermem. Hiçbir şey.
Aman tanrım. Yani şimdi siz sözünüzden geri mi dönüyorsunuz?
Ama böyle yaparsan Durga anneye hakaret etmiş olursun.
Hatta sadece o da değil. Eğer bunu yaparsanız aile herkesin önünde rezil olur. Şimdi ne yapacaksın anne?
Anne, sen onun saçmalıklarını dinleme. Ona ne ödül ne de başka bir şey vermek zorunda değilsin.
Hayır Şambu. Söz verdim. Yerine getirmem gerek.
Ne istiyorsun söyle.
Benim elimden yemek yemenizi ve orucunuzu bozmanızı istiyorum.
Hiç düşünme Canki. Onca insanın önünde sözünden geri dönemezsin. Orucunu boz.
Anne, ye lütfen.
Bir dahaki sefere sinirlenince acısını benden çıkarın lütfen. Kendimi kötü hissetmem ama bir daha kendinizi böyle cezalandırmayın. Lütfen.
Hadi törene başlayalım.
Sizin izniniz olmadan tören için bir adım bile atmayacağım.
Yenge, Mahua yengenin kalbi temiz. O kimsenin kötülüğünü istemez. Lütfen gelmesine izin ver.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.